P U B G Mobile Lite oynamaktan ama kırk seviye oldum. P U B G Mobile'de ge- başıma gelenlere bak. Ban yedim. P U B G Mobile açılmadı. P U B G Mobile silindi. What? Aga onlar ve P E S iki bin yirmi biri yüklediğim zaman oldu. Ya, telefonu kapanıyor. Aga benim. Hemen. Allah. Hemen geri geri geri. Allah. Lan ne oluyor? Görevleri alalım. Kişileri hemen çıkalım çık. Görev. Hemen al. Hepsini al. Üç oldu. Yeni başladı ya şey. Acını almak istiyorum. Kış. Kış sıcak. Kış sıcak. Sen de alalım. Hemen buradan çıkalım. Başla. Başlamasını bekliyorum. Şunu on yapıp açacağım. Açılıyor. Bir maç isteyeceğim, girebilirsem falan. Ama anladığınız siz konuşamıyorum vallahi. Şimdi iki açılmış, açılmasını bekleyeceğiz. E, e, ellinci kişi olarak girdim. Lan ben ne kıyafet değil. Belki ben kıyafetçi olmak istiyorum. Bu yaşı yaş yaş. Bu yaşı kış değil. Bak burada kıyafetlerim var ama bu yaşı kış değil. İsteyen ayabilir, bu yaşı yaş. Deniz, deniz, deniz yok burası. Burası nasıl bir yazlık? Burası nasıl bir yazlık? Deniz yok. Yandım, yandım. Götüm yandı, götüm yandı, götüm yandı. Deniz yok, götüm yandı annem. Götüm yandı. Oh, hayır götüm. Götüm yandı, götüm yandı, götüm yandı, götüm yandı. Yardım et bana, götüm yandı, götüm yandı. Nasıl?
Kim la dedi lan. Hemen inalım bizim makana. Aga koş koş koş. Koş koş. Hmm. İniyor ev mekanın sahibi. Mekanın sahibi geri geldi. Babaları pistten alalım baylar. De, mekanın sahibi yetişebilecek mi? Dünyanın en iyi sorusu. Ben yetişemezsem kimse yetişemez. Çünkü ben şu anda en öndeyim. Koş. Koş. bir iki bir iki bir iki bir iki bir iki bir iki bir iki. Bir iki bir iki bir iki bir iki bir iki bir iki bir iki. Bir adam var, bir adam. Bir adam var. Çaktırma, çaktırma. Çaktırma aga. Lan yemin ederim görmedi adam bizi. Çanta kötü. Ah, güzel bir şey mi? Sonra şuraya gideceğim. Bir silah bulunca kenardan falan. Lan bu silahla ben ne yapayım? Pompalı daha iyi lan. Neyse ki savunuruz kendimizi. Burada da pompalı. Aga ben bu maç öleceğim. Çünkü hiçbir şey bulamadım. Çok fena sıçtık ha. Lan uf al al al. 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 Al aga karnım ağrıyor ya. Hızlıca çık. Çık çık lan çık. Heh. A K. Şimdi yavaş yavaş anlaşmaya başladık hocam.
Bana A K'lerle gelme. Bana sniperlarla gel ah. A W P'lerle gel keşke. Tamam. Çok iyi toparlandık aga. Çok iyi toparlandım ben şu an. Oh, bir de dürbünümü de buldum. Ben sadece ben bu silah bu dürbün takıyorum. dokuz x yüz x bile olsa. Yani öyle bir şey olsa tabii onu takarım. Ya çünkü buna bu ancak bir şey. Şşt. Temiz. Ben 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 bunu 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 bulduğuma inanamıyorum. Ben bunu bulduğuma inanamıyorum aga. What? Ben ilk A K'nin şey mermileri falan sandım. M dörtmüş lan. Kimse yok. Aga. Bir var mı? Kafasına headshot'ı indiririm valla. dört x! Mük! Dünyanın en mük şeyi. dört x. Çıkacağım ben buradan uzaklaşmak istiyorum aga. Öl, öl. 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 Öl aga, öl aga, öl aga. Adamda kar varmış. Ay yazık kayı var adamın. M dördüm var benim adam o. Adamın aklını alırlar. Hadi ben buradan sessizce uzaklaşacağım aga. Sakın burada olduğumu söylemeyin. Headshot'ı yersem var ya. Aga. Ya dur M dördü vereyim. Ya of ya. Zaten M dördü yılda bir buluyorum. kırk yılda bir buluyorum M dördü. Lan en son kaç yıl önce buldum Allah'ım. iki yıl önce buldum M dördü ya. M dört müydü? Yok değil herhalde. Oğlum ya. <laughs> Of, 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 of. Ben ilk adam oradan sıktı sandım. Sonra adam arkamdaymış. O bot sandım. Herhalde o bot dedim. Evet bottu o. Arkamdan o adam geldi. Beni kesti. Neredesin? Seni geberteceğim. İnşallah o da ölür, aynı maçta çıkarız, amin. Yok. Sonra adamla takıldık kalırız. Ha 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 ha. Hu ha hi ho ha. Niko niko ga. Bu maç da on dakika bitsin. yirmi dakika olur video gönderirim. Bu bugünkü üçüncü videom olacak. kırk lan şansa bak. Videonun başlığını da buldum ölmem sayesinde. kırk yılda bir silahının adını unuttuğum silahı buldum ve öldüm. Malsınız ya. Niye takip ediyorsun? Niye takip ediyorsun? Ya. Malsınız. Ya öf öf. Ne ya? M dört bulacaktım ne ya ya. Ama ya şimdi ya orada game de tanınmıştı. Lan niye koşmuyorsun? Hı, koş. Arkadaşlar bu maçı da gireceğim ve bitireceğim videoyu. Bugün üç video atacağım. Kanka dört x buldum. dört x buldum.
Pompalı buldum. Keleş. Optik optik buldum. A F K adam buldum. Öldürdüm. Daryl'ı aldım. Yukarıda adam gördüm. Ona doğru gidiyorum. Oha! Şş, hallederiz. Hallederiz. Sıkıntını sen söyle koçum. Sıkıntını söyle, her şeyi hallederiz. Lan. Lan bari lootumu alma lan. Ne güzel Daryl'ım var. Lan ya. Ah. Neyse o zaman bu videonun sonuna gelelim. Zaten bir maç gittik yeter. De artar bile. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye. Yorumda yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ve bay bay, yorumda yazmayı unutmayın.